Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin üretim gücünü, ihracat başarılarını, yatırım fırsatlarını ve sanayinin nabzını tutan haberlerle karşınızdayız.
TEKNOFEST iki bin yirmi beş İstanbul'da başladı. Açılış konuşmasını yapan Bakan Kacır, TEKNOFEST ruhuyla gençlerimiz, Milli Teknoloji Hamlesi öncülüğünde Türkiye Yüzyılı'nda zirveye ulaşacaktır dedi. Sanayinin ilk yarı büyümesindeki zayıf seyir elektrik tüketimine yansıdı, sanayide elektrik kullanımı yüzde sıfır virgül elli yedi artarken toplam payı yüzde kırk ikiden kırk yediye düştü. OSTİM modeli Özbekistan'da örnek uygulama oldu. Karakalpakistan ve T M K ile yeni sanayi işbirlikleri kuruldu. Bakan Şimşek, Konkordato'da suiistimalleri önlemek için çalışma başlattık, finansal istikrar sağlandı, dezenflasyon başladı, enflasyon yıl sonunda yüzde otuzun altına düşeceğini belirtti. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi, bölge sanayicilerini yeni yatırım teşvik sistemi hakkında bilgilendirdi. Türk Çimento'nun yeni yönetim kurulu, oy birliğiyle Adil Sani Konukoğlu'nu yönetim kurulu başkanı olarak seçti. Başkent Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri TEKNOFEST projeleriyle yer aldı. Euro bölgesinde enflasyon Ağustos'ta yüzde ikiye geriledi. TUSİAD uyardı, Türkiye'nin küresel rekabet gücünü artırmak için kurum girişim işbirlikleri şart, mevcut sorunlar raporla analiz edildi ve çözüm önerileri sunuldu. Türkiye'de Ocak-Ağustos döneminde kırk beş ilin ihracatı arttı, İstanbul lider, İzmir ve Kocaeli yükselişte, kıymetli taşlar ve sanayi ürünleri öne çıktı.
Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımızın hazırladığı Türkiye ve Sanayi Gündemi haber bültenimizi izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın.